Adamım geldi. Daha kaskımı çıkarmama izin vermedi. Kask kafamda. Gölgemden görebiliyorsunuz. Daha çıkarmaya izin vermedi. Kaskı açabilirsem. Fıstık. Evet. Motorun sesini duyduğu gibi geliyor fıstık. Hadi sen asansörden çık. Sen asansörden çık, tamam. Merdivenden çık diyecektim, asansörden çık diyorum yanlışlıkla. Bizimki daha gelmedi. <laughs> Evet, geldi. Mama sana doldurdum. Tamam, mama var. Doldurdum sana mama. Ye mamanı. İyi bitirmemişsin ha. Ye hadi ye. Ye, afiyet olsun. Ye sen mamanı ye. Git mamanı ye git. Git mamanı ye, afiyet olsun. Bak orada maman var. Tamam mı? Maman var. Git mamanı ye. Sana bol bol bıraktım. Yersin. Bitirmemişsin daha. Doldurdum sana. Tamam hadi git git. Git hadi tamam. Git mamanı ye. Hadi iyi geceler sana. Git mamanı ye hadi. Mamanı ye git. Hadi ye sen. Afiyet olsun.